Evet, sizi onun aradığını, buraya çağırdığını biliyorum fakat Samin buna hazır değil. Safiye'nin kabul edememesinin sebebi bu. Kızı buna razı gelmediği için. Yoksa Safiye bu evliliği çok istiyor, orası öyle. Ama Samin bir türlü onay vermiyor, bunu bilmeniz gerek. Safiye'nin sizi niye böyle beklettiğini hiç anlayamıyorum. Her gün kızının aklını çelmeye çalışıyor. Kim bilir, Samin baskı altında olduğu için onay verebilirdi. Aa, evet ama kardeşin için gerçekten üzülüyorum, gerçek bu. Zaten başkasına aşık olan bir kızla hayatını birleştirmenin kime ne faydası olabilir? E, evet, işin doğrusu Samin aslında sadece Hamza ile evlenmek istiyordu. O yüzden onu asla kalbinden çıkaramayacağını söylüyor ve bana söylediği sadece Hamza'dan başkasıyla evlenemeyeceğini.
Anne, abimler gidiyor. Abim.
Bu yüzden de sessiz ol.
Anne, abim.
O yüzden böyle bir evlilik kimseye yaramaz diyorum.
Abim diyorum.
Şahcihan abla. Alo. Alo Hena, ben Safiye.
E, beni dinle Safiye. Sus dedim sana, git
Annem, abimler.
Ne yaptın sen?
başımdan sus. Safiye beni dinle.
Hala, reis abi buraya
Susar mısın lütfen?
Abimler
Git başımdan.
gelin.
gitti.
Safiye.
Calis, hala.
Safiye beni dinle. Safiye beni dinle.
Tek kelime etme.
Safiye lütfen sakin ol, bir konuşalım.
Hala.
Yanlış anlıyorsun.
Hayır, seni dinlemeyeceğim.
Safiye, Safiye beni dinle lütfen, dinlemek zorundasın.
Ne oluyor burada?
Ah.
Allah'ım, Nafiz'den kötü bir haber yok inşallah.
Yok, yok, tamam.
Oy Allah'ım.
Yok bir şey hala.
<laughs>
Nafiz iyi, Calis Reis hepsi iyi. Safiye abartıyor. Evet sen.
Ben mi?
Başka kim yapar ki bunu?
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Ablamın ne yaptığını bir bilsen Calis.
Yok bir şey Calis. Sen Safiye'ye bakma, abartıyor.
Ne oluyor? Nedir bu evin hali? Bu nimete saygısızlık.
Ona söyle.
Bunu asıl karına söyle abi. Hiçbir şey ablamın yaptığı saygısızlıktan büyük değil.
Ha, kabul et bunu reis. Kesin Şahcihan yine kötü bir şey yapmıştır. Yoksa Safiye asla böyle davranmazdı. Mesele nedir Safiye, anlat. Anlat kızım, hadi anlat, hadi anlat.
Bir saniye anne. Safiye, sorun ne canım, anlat.
Ben söyleyeyim, öyle büyütülecek bir şey değil.
Ha, sen tek kelime etme.
Safiye.
Senin oğlun güle oynaya tatile çıkıyor. Ama o... <laughs>
Tamam Safiye, tamam ağlama.
Tamam, söyle onlara.
Senden bunu asla beklemezdim abla. Sana ne yanlış yaptık ki biz?
Bir dakika Calis. Bunları yaptın mı Şah Cihan?
Sana bir soru sordum. Soruma cevap istiyorum senden.
Ne, ne oluyor anne? Neden ağlıyorsun?
Sevgili teyzenin sana ne hainlik yaptığını anlatayım. Belki biraz gözün açılır.
Ne oldu? Ne yaptı ki?
Hina'ya söylediklerimde ne yanlış var? Bu yalan değil ki. Ona Sami'nin evliliğe hazır olmadığını söyledim. Bu da sonuna kadar doğru. Hina'nın ailesi bunu nasıl kabul etsin? Sami'nin yıllardan beri kalbinde biri varken nasıl olur da o yeri bir anda başkasına versin? Bu samimiyetsizlik olmaz mı? Sami bu iki yüzlü halle nasıl yaşayabilir? Duygularını tam anlamadan onu başka birine empoze eden annesi, bunu yapan Safiye. Söyle Samin, yaptığımın nesi yanlış? Ben seni korumaya çalışıyorum ama gel de bunu ona anlat.
Bu evin kızına iftira etmekten, onu karalamaktan hiç mi utanmadın? Yılan bile insanı bu şekilde ısırmaz.
Ben iftira atmıyorum hala. Doğruyu söylüyorum.
Bütün bunlar kendi kızın için iddia edilseydi aynı şeyi yapar mıydın ha? Saçını başını yolayım da gör gününü seni gidi.
Aa, reis yaptığını sen de görüyorsun. Ne kendi yaşına saygısı var ne benimkine. Bana el kaldırıyor, gördün mü? Sen, sen bana el kaldırdın.
Sen ki yaşına ve konumuna saygı göstermiyorsun. O zaman benim de başka seçeneğim kalmaz.
Hamza! Hamza! Bu evden gidiyorum ben.
Bağırma. Sus diyorum.
Gidiyorum ve bir daha geri dönmeyeceğim. Hamza'yı da alıp bu evden gideceğim. Sana mecbur değilim ben. Mecbur değilim.
Sus diyorum.
Bu evden gidiyorum ben. Hamza!
Anne, beni dinle.
Hamza!
Beni dinle. Hamza ve Hena çiftlik evine gitti. Ayrılırken böyle söylediler.
Ve benim iznimle gittiler maşallah. Ya.
Anne!
Hamza! Hamza!
Anne! Anne! Anne beni dinleyecek misin? Abim gideceklerini bana kendi söyledi ve Hena ile çıkarlarken yanlarında bir sürü valiz vardı.
Hayır, bu doğru olamaz. Hamza! Yalan söylüyorsun. Burada bir yerde olmalılar. Yakın bir yere gittiler mutlaka.
Anne, nereye gidiyorsun anne?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Delirdin mi sen? Niçin tekrar tekrar arıyorsun?
Nasıl olur da ona ulaşamam? Hamza benim oğlum, benim. Ona gidemeyeceğimi söylemiştim. O beni dinler, sözüme karşı gelmez. Bir yere gitmiş olamaz.
Ben onunla konuştum. Şehir dışında bir çiftlik evine gittiler. Şebeke sorunu var orada. Boşuna arayıp durma.
Safiye, beni de odama götür kızım.
Çekil önümden.
Ağlama artık. Üzme kendini. Hayatın boyunca hep Şah Cihan'ın peşinden gittin. Halanı hatırlamadım bile. Ne olduğunu gördün mü?
Şahcihan abla bunu neden yaptı?
Ay ay ay.
Yedi kat yabancı bile düşmanının evladına bunu yapmaz. Sami'ni ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Bunda bir sorun yok. Ama oğlu artık kendi yoluna gitmişken neden benim kızıma engel olmaya çalışıyor?
Safiye haklı anne. Şahcihan yengem bunu nasıl yapar? Neden?
Ben okumuş, eğitimli biri değilim ama dünyayı yeterince gördüm. Kızının hayatıyla kimse oynayamaz. Şahcihan'ın yaptığı bu işte.
Benim kızım oyuncak değil hala.
Çocukluğundan beri Sami'ne istediğini yaptırmaya alışmış. Yaşı ilerledikçe takıntısı ilerledi. Onun huyu böyle. Başkalarını kontrol etmek gibi bir alışkanlığı var. Ama sen hiçbir zaman onun eltisi olduğunu gösteremedin. Sadece emirlerine boyun eğmeyi seçtin. Hena'ya karşı hep nefret dolu biriydi. Onu hiç istemedi. Ama ben o kızı bu evde tuttum. O da beni bu yüzden hep bir rakip kabul etti. Şimdi de Samin için istediklerine bir başkasının sahip olmasından rahatsız, bunu içine sindiremiyor. Ve sen bunu hiç anlamadın.
Hena ne yapacak bilmiyorum.
Ne demek ne yapacak? Ben varım burada, ben konuşurum.
Gelirim dedim ya. Bunda bu kadar sinirlenecek ne var kardeşim? Ha tamam, eyvallah.
Baba, lütfen abimle konuş. Annemin durumu çok kötü. Geri dönmesini söyle.
O dönmeyecek. Sen de bu yüzden uykunu bölme. Yatağına dön hadi. Hadi.
Anne ne yapıyorsun? Daha yeni sakinleştirici aldın. Aşırı doz çok tehlikeli.
Kafam patlamak üzere sanki.
Hadi biraz uzan sen. Tansiyonun zaten çok yüksek anne.
Tansiyonum çıkar elbette. O karaktersiz, beceriksiz kız, dünyanın en karaktersiz yaratığı benim akıllı oğlumu kandırıp elimden alıyor. Buna izin veremem. Buna asla izin veremem.
Söylesene anne. Neden Hena'ya karaktersiz diyorsun? Her şeyi yapan sensin. Demek istediğim hepsi benim fikrimdi ama uygulayan sendin.
Tamam, sessiz ol. Sus. Tek kelime daha etme. Yerin kulağı var demişler, sessiz ol. O ahlaksız kötü bir kız. Dışarıda ne yaptığını, neler ettiğini bilmiyorsun sen.
Madem bilmiyorum sen söyle.
Al şunu. Hamza ara. Eğer telefonu açmasa bile bütün gece aramaya devam et. Sürekli çaldır. Aramaya başla.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Aradığınız numaraya ulaşılamıyor diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.